Çok uzun süre beklediğiniz korku videoları arkadaşlar. Onları izleyeceğiz bugün.
Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Bugün
Yani kısa korku filmlerini herkes bilir. Şimdi biz izleyelim, bir görelim nasıl. Tabi bunu izleyelim. Hemen izleyelim çünkü şarjı bitebilir kameranın.
Bayağı kaliteli sıçıyorum zaten.
Arkadaşlar şarjı bitebilir.
Ya garip garip sesler geliyor arkadan. Ne vuruyorsunuz lan? Biri bir şeye vuruyor. Ya ben ailemle yaşıyorum. Ve şimdi gülüyor. Dalga mı geçiyorsun lan? Psikolojisi bozulmuş.
Ben de korktum.
Jumpscare çıksa,
Onları satayım.
jumpscare çıksa tüm ülke felç.
Abi beyzbol sopası ne alaka? Bir vuracaksın ölecek. Bakın bende de var, benimkisi zayıf. Yani bu beyzbol sopası değil, kürek sapı ama yine de sağlam.
Beyzbol sopası.
Beyzbol sopası aldı.
Aldı. Sopa. Evet, bir anda sessizlik oldu. Sıçtık.
Onu satayım.
Bitti mi lan film? Bu kadar mıydı? Bak film çok
Şöyle götüreyim çünkü şarjı bitebilir kameranın.
Hep boşa gerilim var ya.
Arkadaşlar çünkü telefona çekiyorum, kameram yok, alacağım bir tane. Yarın bu ara süper videom geliyor. Bir gündür nasıl değerlendiriyorum. Yarın gelecek. Bir günlük videosu. Nasıl? Evimi tanıtacağım. Hayır. Şimdi geçelim.
Adamın ensesi mükemmel.
Hı? Kendi kendini çiziyor, vay anasını be. Oğlum hadi boşa gerilim ya. Ne bitmez bir rahatsız etti.
Arkadaşlar çünkü kamera şarjı 4'e geliyor. 4 kamera şarjı.
Oğlum bak harbi sıçtık. Ne zaman bitiyor bu film ya? Ne bitmez bir film ya.
4.44'te bitiyor.
Bitmeyen film yapmış adamlar ya. Aha 3 kişi oldu. Bunların mevcutları artıyor.
Onu satayım. Gördünüz değil mi? Neyse arkadaşlar, videomun kanalıma abone olduysanız teşekkür ederim. Like atmayı unutmayın.